Ayı ile bahçıvan. Çevresindeki hayvanlarla bir türlü geçinemeyen ve onları her fırsatta döven bir ayı bir gün bir ağaç kovuğu bulmuş. Avlanır, karnını doyurduktan sonra bu ağaç kovuğuna çekilir uyurmuş. Hiç arkadaşı olmayan ayı bir süre sonra yalnızlıktan bunalmış. Kendine arkadaş aramaya çıkmış. Ormanın ilerisindeki kulübede aynı şekilde yalnızlıktan sıkılmış olan, bütün gün bahçe işleriyle uğraşan bir bahçıvan varmış. Arkadaşı olmayan bahçıvan bütün gün çiçekleriyle konuşup dertleşirmiş. Yalnız ayı düşünceler içinde yürürken bahçede çalışan bahçıvanı görmüş. Ona selam vermiş. Bahçıvan önce korksa da daha sonra yalnızlığı aklına gelmiş ve ayıyı evine davet etmiş. Bu evde birlikte dostça yaşamaya başlamışlar. İkisi de artık sıkılmıyorlarmış. Bazen bahçıvan bahçede bir ağacın altında kestirirmiş. Bu sırada arkadaşı olan ayı onun yüzüne konan sinekleri kovarmış. Bir gün yine bahçıvan işten bitkin düşüp bahçede kestirmeye başlamış. Ayı arkadaşının yanına gelmiş. Bu sırada yüzüne büyük bir sineğin konduğunu görmüş. Ne yaparsa yapsın sinek bir türlü gitmiyormuş. Buna sinirlenen ayı yerden aldığı kocaman bir taşı sineği öldürmek için arkadaşının yüzüne vurmuş ve arkadaşına iyilikten çok zarar vermiş. O yüzden arkadaşlarımızı akıllı insanlar arasından seçmeliyiz. Ne demişler? Akılsız dost, akıllı düşmandan zararlıdır.